Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren, kurum olarak 2023'ten itibaren her yıl Mevlüde Genç İnsanlık Ödülleri vereceklerini söyledi.
Bundan sonra yurt dışında üstün başarı gösteren insanlarımıza veya insanlık yararına davranışlarda bulunan vatandaşlarımıza Mevlüde Genç İnsanlık Ödülü adı altında bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. İnşallah bunu da önümüzdeki sene yapacağız. Mevlüde teyzenin o vakur duruşu, o faziletli duruşunu gösteren en azından onu temsil etme arayışında olan insanlarımıza da bu ödüllerle inşallah taltif etmiş olacağız. Tekrardan Rabbimden rahmet diliyorum.
Eren, Almanya'da 29 Mayıs 1993'te ırkçılar tarafından kundaklanan evlerinde çıkan yangında ailesinin 5 ferdini yitiren Mevlüde Genç'in cenaze töreni sonrası açıklamalarda bulundu. Almanya'daki Türk toplumu için tarihi bir gün yaşadıklarını belirten Eren, Mevlüde teyze hakikaten 29 yıl önce yaşanan bu elim hadise neticesinde göstermiş olduğu bu vakur ve erdemli duruşla tüm topluma, özellikle Almanya'nın Türkiye'ye bakışına örnek olacak şekilde muazzam bir tutum göstermişti. Ve 29 sene boyunca bu acıyı hep içinde yaşadı. Hem çocuklarının, torunlarının hatırasını yaşattı, hem bunu topluma örnek olacak şekilde yaptı ifadelerini kullandı. Eren, Almanya'da yaşayan Türk toplumunun 61. yılının birkaç gün önce dolduğuna değinerek şunları kaydetti. Almanya'daki Türk toplumunun bu 61 yıllık hikayesinde nasıl bir Türk insan karakteristiği vardı derseniz, bunun somut hale gelmiş hali Mevlüde Genç teyzeydi. Çalışkan, bu ülkeye katkı sağlayan biriydi ve bu elim hadiseden sonra da burada yaşamaya devam etti. Üzüntümüz şu ki Solingen'den sonra bu saldırılar devam etti. NSU cinayetlerini yaşadık. 3 yıl önce Hanau olayını yaşadık. Irkçılığın ve yabancı düşmanlığının maalesef tüm dünyada bir veba gibi yayıldığına işaret eden Eren, Almanya'da bunun derin kökleri var. Bugün eyalet başbakanının da belirttiği gibi onlar da bununla mücadele etmek için ellerinden geleni yapıyor. Ancak giden canlar geri gelmiyor. Biz Avrupa'daki Türk toplumu olarak öncelikle kendi acılarımızı unutmamalıyız. Fakat bunları da geleceğe bir nefret duygusu olarak taşımamalıyız. Mevlüde teyze tam da bunu yaptı. Biz ne Solingen'i unutturacağız ne de Mevlüde teyzemiz unutulacak diye konuştu. Eren, her yıl Mevlüde Genç İnsanlık Ödülleri vermeyi düşünüyoruz. Bunu 2023'te vermeye başlayacağız. Böylece Mevlüde teyzemize vefamızı göstermeye çalışacağız dedi.